Şimdi it was a long falan filan Inter Milan. Tower on bir. Tower on bire gidiyoruz. Mor güzel, mekan güzel. Tamam. Kule bura mı? Muhtemelen burası, güvenlik kameraları falan var. Açamıyoruz. Bura değil mi? Dur bekle, çiti illaki kırmışlardır. Aga çit mit kırıl değil derken zaten gidemiyoruz yanına. Demek ki kuleye bayağı var. Bak Tower on bir ismi ise sorun yok ama Tower'a on bir kilometre ise yandı ha yandı. üç mil mi? Bir mil daha uzak. O yüzden oradan gitmeyelim. Bir de biz zaten kuleye gelecektik de ama bende şöyle bir huy var. Mesela diğer taraf yakın eşit mesafede olsaydı diğer tarafa giderdim. Çünkü hep Tower'ı duyduk mesela, diğerini hiç duymadık. Depo var burada. Bu ses bizim buradan mı geliyor? Bir tık tık ses geliyordu az önce de gitti. Oyundan mı geliyor çözemedim. Tam hiçbir şeye tıklayamıyoruz. Ya bu çantayı bırak bırak diyor da dur kuleye bırakak madem ya. Şimdi buraya bırakacağız, laf edecek. Tamam kapat moruk. Aa, jeneratörü tıkladım, bir şey oldu. He, açmamız iyi oldu o zaman. İstemeden yaptım bak. Demek ki daha sonra buraya gelip açmamız gerekecekti onu. Şöyle gidelim. Aa. Fires Mars diyordu lan. Açmam acaba doğru mu her tarafı? Gözlem yaparız yani. Bence doğru. Ne? Tamam, bence gözlem yaparız da buraya acaba biri çıkabiliyor mu? Bak full camdan yapmışlar burayı. Ki zaten öyle olması gerekiyor. Aroma of food giving a comfort. Report. Ha. Bir saniye. Bilgisayarda işimiz muhtemelen de hemen şey yapmak istemiyorum.
E bu pusula mı bu ne? Ha pusula ama gözükmüyor ki anasını satayım. Dur. Al o zaman. Şöyle şurada ocakta yanmasın da. Tepside de bulamayız da. Şöyle dursun artık he. He. Abi buranın ışığı yok mu? O kadar ışık açtık. Heh be. Lan deli oldum ya. Bunlara zaten tıklama. Bu ne? Bir dakika. Bunun ömrü var mı acaba? Nasıl bir mevzu lan acaba? <laughs> Neyse dur kalsın burada da. Aa bir dakika, simgesi vardı. Ayı kovucu. Ayılar için ayı kovucu. Tekapi, okapito. Tamam biz bir şimdi report yapalım. <laughs> Oğlum bundan ne anlayacağım ben? C M D'ye girdi. Ben kendi bilgisayarımda C M D'ye girmiyorum. Bir de oyunda ne yapacağımı bilmiyorum ya. Evet, sakin sakin. Şifre soruyor. bir, iki, üç, dört. Tower on bir. Crazy Boy. Ne lan bu? Şifresini nerede bulacağız bunun? Aha. Şunlara tıkla. Lan illa ona bağlanacak. Biz şifreyi nerede bulacağız moruk? Raporum var diyor bu akşam, rapor görevimiz var diyor da. Anca gerilim müziği veriyor anasını satayım. Bu ne şimdi? Ses dalgası falan filan fasafiso. Kandırıyorlar milleti ya. Ya moruk. Şifreyi nerede bulacağım ya? Manyak mısın ya? Şifresi ne ki bunun?
Info simgesi var. Check the Ironbark Rules Flyer. O ne demek lan? Dur bir araştırayım hemen. Broşürü kontrol edin diyor. Aşağıda mı broşür? Nerede anasını satayım? <clears throat> Broşürü nerede bulacağız? Dur bakayım. Moruk broşür için aşağı indiriyorsa yapımcıyı var ya. Saçmalığa bak anasını satayım. Tower. System password. Ironbark. Cover number. Aha bulduk lan. Çok kolay oldu. Iron Bark kudurdum nokta com. Nokta com'u koymayı unuttum. Evet, ondanmış. İyi lan, zor olmadı ha. Kendimi zeki hissediyorum böyle zamanlarda. Güzel güzel. Evet, hack işlemi başlasın. Nereli olduğunu öğrenmek istiyor. Ya tamam, seni bir çöpe atayım da ben. Trail map. Aa, her şeyi iki kez mi tıklıyoruz? Evet, eski bilgisayar. Yok lan, şu anda da öyle tıklıyoruz. Yalnız bir şey değil mi? Ekranın ışığı yüzüme öyle bir vuruyor ki sanki gerçekten oyunun içinde bakıyorum böyle, değil mi? Bak şimdi bana bakın. Bak bana mesela odaklan, tam şu anda sanki oyunda ben bilgisayarın içindeyim değil mi? Bak şimdi mesela. Duruyorum böyle. Bak. <laughs> Biz neredeyiz? Tower. Yani bu oyunda bayağı bir şey var o zaman. Yapılacak bayağı bir şey var herhalde. Old Radio Tower. Oradan şuradan geldik zaten, biz buradayız. Diğer yerlere bir araba maraba lazım herhalde. Rapor yaz moruk. iki bin iki mi? Ne oldu lan?
New guy. I haven't gotten your name yet. What is it again?
Sen kimsin? Bizim ismimizi soruyor.
I'm Connor.
Sen kimsin?
Fire Tower twelve. I saw your light turn on.
Connor. Aa, o da on ikide, biz on birdeyiz. I saw light turn on. Aynen, helal olsun lan. Bak ayık biriymiş ha. Hemen ışıkları yaktığımızı görmüş kulenin, o yüzden soruyormuş. You were watching. Burada yalnız olduğumu sanıyordum dedim.
You're never alone in these woods. I've had to cover your area until you arrived.
Sen asla yalnız değilsin dedi. Adamsın lan, mutlu oldum valla. I had to cover your area until you arrived. Thank you. I suppose. Bir şeyler yakalamış herhalde. Yok. Cover. Ya bir, ya şunu demek istiyor. Biz gelene kadar coverlamış. Yani korumuş bizim alanımızı. Ya da bir şeyler görmüş. Biz gelene kadar bir şeyler olmuş. Yani onu demeye çalışıyor.
So what is it?
Your name.
What is it?
Anyways, what brings you to this towering paradise of ours?
Neyse. What brings Towering Paris? Yorgunum.
An experienced comrade. I can see why Mitch picked you. You got a fire going?
I'm really tired.
Get her lit. The temperature's about to plummet. You don't want...
Ha, bir şeyler dedi, boş ver işte. Biz bilgisayardan devam. Ha, bugün hava nasıl falan filan onları söylüyoruz. Cool. Temperatür. Temperatür salla. on yedi on yedi salla yani. Date aynen. Aynen. Wind speed. Ha on Wind speed. Ha o cihaz o zaman. Aynen on yedi. Tamam. Sıcaklığa nasıl bakacağız peki? O dönen cihaz demek ki
I don't see a smoke. Did you light it up yet? Wood stove should be around the entrance.
ışığın var mı diyor.
Get her lit.
Şimdi sıcaklığa nasıl bakacağız? Aa bir dakika. Dürbün buldum. Bu arada hayatımda gördüğüm en iyi, bak Call of Duty'de bile böyle dürbün yoktur. Yakınlaştırırken böyle şey. Önce bulanıklaştırıyor. Sonra yakınlaştırıyor. Bir saniye. Burada kim var? Burada kimse yok. Baksana ne güzel bulanıklaştırıp şey yapıyor. Aydınlık yapıyor. Hava sıcaklığı. Ha, bingo lan, tam onu soruyordum. on. on aynen. on Fahrenheit. Tamamdır. on yaz. Cloud. Hikers Assisted bir. Ee, Jack. Something didn't look right. Bu neymiş? Ananı satayım. Oyun mu varmış? Ya kanka boş ver, İngilizce oynarız dedikten sonra ben <laughs> arkadaşlar dayanamadım, yemin ederim yarım saat içinde hemen e, Türkçe yamasını bulup indirdim. Abi full İngilizce konuşmalı oyun yani. Aksiyondan çok İngilizce var.
Mecburdu, lazımdı yani. Bu arada Türkçe yaması olmasa harbi sıkıntıydı. Bilmiyorum yani. Oyna, net oynamazdım bu arada. Şu an bu videoyu hiçbir şekilde izlemiyordunuz. Paylaşmazdım. Bakalım bu, bu her bölümün hayatta kalanlar tarafından anlatılan kısa bir hikaye ortaya çıkardı. Epizodik bir psikolojik korku oyunudur. Bir dakika, hayatta kalanlar. Tamam, ha, tamam. Dördüncü bölümü oynuyorsunuz. Beşinci bölüm yakında geliyor. Bölüm oynama süresi iki saat. Ironbark Lookout. İlk gecede kalmıştık en son. Yani gerçekte yaşanmış ya, iki bin ikide yaşanmış ta. Vay anasını. Yeşil yeşil.
New guy, I haven't gotten your name yet. What is it again? I saw your light turn on.
Ben Jack.
I gotta say, it's refreshing to see Tower eleven alive again.
Işığın yandığını gördüm. Söylemeliyim ki kule on biri tekrar
I'm Connor, Fire Tower twelve. Isn't that the job? I've had to cover your area until you arrived.
sen gelene kadar senin bölgeni korumak zorundaydım.
Anyways, what brings you to this towering paradise of ours?
O süper. Sen nedir? Sadece bir değişiklik arıyorum.
An experienced comrade.
Iron Earth'te.
I can see why Mitch picked you.
Tecrübeli bir yoldaş için neden seni seçtiğini anlayabiliyorum. Gerçekten yorgunum.
You got a fire going?
Ateşin var mı? Yo.
Get her lit. The temperature's about to plummet.
Yak onu. Hava sıcaklığı düşmek üzere, farkına varma.
You don't want to sit through the storm shivering.
Fırtına boyunca titreyerek oturmak istemezsin. He, fırtınalı bak. Şeye girelim bir onu, bekle. Bu ondu. Bu on yedi idi. Zaten görmüştük onu. Fırtına hangisi? Thunderstorm. Aynen Thunderstorm. Bizim ismimiz neydi? Jack. Niye yazmıyor? Jack. Nelson. Bir saniye. Bir daha deneyeceğim. Jack. Jack. Yazamıyoruz ha.
I don't see the smoke.
Duman göremiyorum.
Did you light it up yet?
Daha yakmadım mı?
Wood stove should be around the entrance.
Ya tamam yakacağız da. Tamam bunun dediğini yapalım önce bir de. Şu bir ötmesin.
No firewood? There must be plenty in the shack.
Yakacak odun yok mu?
That's all Marley did.
Kulübede bolca olmalı.
Gasoline must be in your cabin, but if not, you can always grab your supplies from the storage shack.
Benzin kapınızda olmalıdır ancak yoksa. Tamamdır. Her türlü şeyi depodan bulabiliriz yani. Kulübeden bulabiliriz. Onu demeye çalışıyor. Gidip odun alalım. Işığı kapatsak ne olur? Oo, süper ortam. Arkadaşlar bu arada yeni bir bilgi edindim. Bizden önceki e, gözcü, gözcülük yapan gözlem kulesinde Marley adında bir kadınmış. E, çok cesur bir kadındı falan diyor o yan kuledeki bizim kankamız. Ben ona kankamız diyeceğim kısaca, siz anlayın. E, ölmüş herhalde, bilmiyorum. Çok cesur bir kadındı diye anınca bilmiyorum yani. Neyse yukarı çıkalım, hayırlısı. Biz hallederiz ya, bir şey olmaz bize. <clears throat> Şimdi heh. Tam bilgisayara <laughs> götürüyordum abi. Yakıt koy. Olmuştur herhalde. Tamam. Yanıyor. Bilgisayara geç. Dur, bilgisayar değil. Yaktık. Tamam yaktık. Şimdi ne yapacağız? Abi yok ben anlamadım ya. Aa, üzerine tıklamam gerekiyormuş. kırk beş nokta dokuz Fahrenheit. Acaba Knots'u mu yanlış yaptım? Ha, yirmi olmuş. Ben önceki oyundan ezbere yazıyordum Knots'u. Her oyun değişiyor o zaman veya zaman geçtikçe değişiyor. yirmi Knots. Doğru havada. Mist. Wind. Rain. Yağıyor mu şu an? Hava temiz mi? Anasını satayım, dışarıda kıyamet kopuyor.
You copy, new guy?
Duyuyor musun yeni çocuk? Kule on bir burada.
I think I'm gonna sign off for the day. Tower twelve, signing off.
Bugünlük bu kadar yeter.
Don't let the bedbugs bite.
İyi geceler yeni adam. Isırmasına izin ver. Tahta kuruları ne? Öyle bir lakap takmış. Yarın konuşuruz. Tamamdır. Şu anda yatıyoruz o zaman. Işıkları kapatıyorum moruk. O mis gibi şömine de var. Öf, süper ya. Gitme. Her zaman dışarıdaki panoları kapatırım. Allah Allah. İlginç. Ha, mantıklı gerçi. Bunlar var ya, gece çarparsa bir daha uykundan uyanıp bunları kimse şey yapamaz yani. Ee, halledemez. Bakalım. Hop. Bu ne la? Şey mi? Termos neydi ya? Suyu muyu ısıtıyor ya. Bir şeyler ısıtıyor. İşte bilgisayarı kapatmayacağız mı? Fener yanımızda kalsın şöyle. Tamam, uyuduk.
Gecenin üçü. Okunaksız bir şeyler söylüyor. Kalk kalk kalk. Abi ne olmuş olabilir gecenin üçünde ya? Panolar açık. Kapat. Yo, şu ikisinin panosu yoktu herhalde. İşemem gerekti. Ya onun mu gerekiyor, bizim mi? Fener nerede? Hmm. Ha burada. Bunları alayım. Dur, ışıkları açayım mı? İlk gecemde kameramın dışında olmak bana biraz garip his verdi. Şöyle bir etrafa bakalım. Dışarıda da sorun yok. Şöyle bir gidelim. Aa, aşağı inemiyoruz. Ne diyorsun? Buradan mı <laughs> işeyeceğiz yoksa? Nasıl yani? Serbest değil mi? Bakayım. Aa, space diyor. <laughs> Ya abi yönünü bile ayarlayabiliyorum ya. Böyle saçmalık olabilir mi? Yukarı aşağı oluyor mu? O da oluyor. <laughs> Acayip iyi ya. Ama harbiden mantıklı. Bir daha lavaboya bilmiyorum, ben yine de inerdim. Aşağıda lavabo var sonuçta. İnemiyoruz. Neyse, uyumaya devam kardeş. Işığı bilerek açık bıraktım fark ettiyseniz. Işık hep açık olsun mümkünse. İkinci gece. Sıkıntı. <laughs> İnanılmaz iyi yapmış. Bir fotoğraf be. Zoom'u da güzelmiş. Şöyle yapacağım. Güzel. Güzel güzel güzel.
Tower eleven, do you copy?
Duyuyor musun?
Son of a bitch!
Ne oluyor oğlum?
Nobody bothers to get a camping permit these days anymore. Do you have eyes on the smoke north of your position?
Evet. Yerin kuzeyindeki dumanı görüyor musunuz? Allah Allah. Ver abi, ver abi hemen olay yeri intikal. Ver abi. Fenerim nerede benim? Ne olur ne olmaz. Fener de al. Bak. Lavuk kim amına koyayım. Tamam gördüm.
I need you to confirm. Do you see that smoke up north?
Tamam gördüm. Gördüm birader, gördüm. Patlama ya. Gideriz, sıkıntı yok.
You spot that white smoke up north?
Evet.
It appears to be in the Lacey Trail sector, which is not a... People like that don't bother to clean up after themselves.
Tamam. Harbiden ya, böyle insanlar çok rahat.
And fire risks are high this season. Mind checking it out?
Yangın riski de yüksek bu sezon. Ee, başka detay var mı? Güvenli mi?
Be alert and carry your bear spray, and you should be Fine. No additional information at the moment.
Başka bir detay var mı?
Just follow Lacey Trail and keep an eye out for any signs of a campfire or any potential hazards along the way.
Sadece izi takip et. Yol boyunca herhangi bir kamp ateş belirtisine veya potansiyel tehlikelere dikkat et. Tamam, kuzeye gidiyorum. Rapor vereceğim.
Stay safe out there.
Yeşil. Dışarıda güvende kalın.
Don't forget to carry your bear spray in these woods, new guy.
Ayı spreyini asla unutma diyor yani. Yeni adam, eyvallah.
Over and out.
Tamam ve bitti. Ee, bak şimdi sprey. Karanlığa kalırsak fener, yoksa pusula almak isterdim. En önemlisi o. Işık kapalı mı? Tam kapalı. Abi acayip iyi. De neden biz gidiyoruz ya?